Akademisyenler, mezunlar ve öğrencilerden oluşan bir koronuz var sizin.
Aa, evet, evet.
Hep bir araya gelip.
O konuda çok hoş bir çalışma yaptı bizim üniversitemiz. Dediğiniz gibi hem mezunlarımız, hem öğrencilerimiz, hem öğretim üyelerimiz, kat görevlimiz, yemekhanedeki görevlimiz, tabii hepsi, herkes.
Evet. Herkes. Öyle mi? Herkes, bütün çalışanlar da Gelişim Orkestrası ve Korosu.
Gelişim Orkestrası ve işte farklı temalarla çok çeşitli konser, genelde ayda bir, iki ayda bir konser veriliyor. Aynı zamanda Hakan Aysev'e bir ödül verildi, onur ödülü. 26'sında Kozyatağı Kültür Merkezi'nde tiyatromuzun duayeni Yıldız Kenter'e ödül verilecek.
Aa, çok güzel.
O konuda gerçekten çok farklı bir çalışma yaptığımıza inanıyorum.
Hı hı.
Bunun yanı sıra öğrencilerimizin kendilerinin düzenlediği tiyatro festivalleri var. Çok farklı bilişim kongrelerimiz var, işletme finans kongrelerimiz var. Üst düzey yöneticileri çağırıyoruz oralara.
Aslında dans, yanlış hatırlamıyorsam, hatta sanırım gelenekselleştiriyorsunuz onu.
Dans, tabii dans da var. O tabii,
Ben geçen sene dans kulübünün faaliyetlerini üniversite medyada paylaştığımızı anımsadım şimdi.
tabii tabii. Tabii tabii. Onlarca üniversiteyi davet ediyoruz bizim üniversitemizde.
Festival gibi yaşanıyor sizde, değil mi?
Festival gibi yaşanıyor, evet.
Hı hı.
Çok değişik oluyor.
Çok güzel. Bu arada ben şeyi merak ettim. Orada kaldım. Orkestra neyi söylüyor koro? Değişiyor mu sürekli?
Değişiyor, tema değişiyor.
Tema. Her ay bir tema.
Mesela Noel şarkılarını çaldığı bir dönem oldu.
Hı hı.
İşte onun dışında Türk sanat müziği çaldığı dönem.
Türk sanat müziği de var.
Çok değişiyor. Çok farklı şeyler.
Harika. Üniversite öğrencisinin bu tür faaliyetleri var ama halka yönelik de yaptığınız çalışmalar var.
Evet, toplumsal duyarlılık projelerimiz çok var. Örneğin Sanat Tasarım Fakültemizin bu sıralarda çok büyük bir çabası oldu bu konuyla ilgili.
Ücretsiz sanat kursları veriyorlar, değil mi?
Tabii veriyor. Engellere yönelik bir kurs veriliyor.
Hı hı.
Şu an hala devam ediyor. Onun dışında fotoğraf kursları, resim kursları
Bunlar tabii ücretli değil mi?
düzenleniyor.
Yani halka açık.
Halka açık, halka açık bunlar.
Halka açık. Ama yani hani üniversiteye bir ücret dahilinde mi yoksa tamamen sosyal sorumluluk?
Sosyal sorumluluk projesi olarak veriliyor.
Hiçbir şekilde bu kurslara katılmak için bir ücret ödemiyor.
Evet, evet. Tabii, tabii ki.
Peki kısa bir ara veriyoruz. Sonrasında programımız devam edecek sorularınızla birlikte.
Peki oğlum içeride dokundular mı sana?
Şuradan da dikkat çekeriz. Halbuki dert aslında bugün bizim yaşadığımızdan ziyade çok fazla derdi olan, şiddet mağduru olan birçok konuda geçim sıkıntısı çeken, çalışma özgürlüğü elinden alınan birçok kadınımız, okula gönderilemeyen kız çocuklarımız varken onlar için bir şeyler yapılmalı ve aslında 8 Mart biraz da onların günü.
Kesinlikle öyle. Tabii zor durumda.
Onlar adına herkes elini taşın altına koyacaksa koymalı, değil mi?
Öyle bence de. Yani farkındalığın arttırılması gereken bir dönem.
Evet, bu anlamda sanat şiddeti sorgulayacak 12 Mart'ta Doğuş Üniversitesi'nde sempozyumda.
Evet. Evet. Bekliyoruz.
Şimdi hocam biraz şunlara da gelmek istiyorum. Mühendislik Fakültesi, çünkü siz Mühendislik Fakültesi dekanısınız.
Evet.
Türkiye'deki mühendislikte baktığımız, mesela madem 8 Mart'tan konuştuk, kadın mühendis oranı dünyaya kıyasla nasıl? Bizde çünkü genel erkek mesleği gibi bilinirdi yıllar evvel mühendislik deyince. Hala o algı var mı?
Ben Türkiye'de bu algının olduğuna pek inanmıyorum. Türkiye'de kadın mühendis sayısının da oldukça fazla olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Yani dünya ortalamasının üstünde.
Mesela Amerika'da bizden daha düşükmüş.
Tabii, tabii kesinlikle.
Mühendisliği seçen kız öğrenci oranı Türkiye'de daha yüksek.
Tabii. Tabii branştan branşa fark edebiliyor. Ama örneğin endüstri mühendisliğinde öğrencilerime baktığım zaman benim alanım endüstri mühendisliği %50, %50'dir yani hiç öyle daha düşük bir seviyede değildir.
Ki sizin alanınızda endüstri mühendisi. Evet. Hatta elektrik mühendisleri odasının başkanı da ilk defa bir kadın. Ve yaşı da çok genç, sanırım 30 bile değil.
Evet, evet. Tabii tabii kesinlikle öyle.
Evet, yani artık
Yani artı Doğuş Üniversitesi'nin kadın öğretim üyelerine de bakış açısı bence takdir edilmeye değer bir bakış açısı. Örneğin <laughs> Doğuş Üniversitesi'nin 5 fakültesi var. 4'ünün dekanı kadın.
mühendislik fakültesinin dördünün dekanı kadın.
<laughs> Kadın, evet, hepimiz kadın olarak ortada dolaşıyoruz yani.
<laughs>
O yüzden bence fark yaratıyor.
Aha, çok güzel. Fark yaratıyor mu yani?
Evet, fark yaratıyor bence.
Ne fark yaratıyor? Mesela teknik üniversite deyince, mühendislik deyince akla belli başlı üniversitelerimiz geliyor. İTÜ geliyor, ODTÜ geliyor. Peki vakıf üniversiteler arasında Doğuş Üniversitesi, madem dekanları da kadınmış, ne gibi bir farklılık sağlıyor?
Yani Doğuş Üniversitesi'nin ben kadın erkek farkını çok önemsemiyorum gerçekten. Yani özellikle de eğitimde bunun bir farklılık yarattığına pek inanmıyorum ama Doğuş Üniversitesi'ni bir bütün olarak ele alacak olursak akademik açıdan çok başarılı bir üniversite olduğumuzu söyleyebilirim. Bunu herkes söylüyor bir şekilde ama ben bunu belirli bir şeye dayandırabilirim.
Neye dayanarak? Önemli kısmı o. Evet.
Örneğin 2010-11 dönemine baktığımızda ODTÜ'nün yaptığı bir URAP raporları var. Bu raporlar işte uluslararası işte Information Science Institute, Google Scholar artı YÖK, ÖSYM gibi bir takım bilimsel kaynaklara dayanarak üniversiteleri sıralıyorlar.
Evet, evet. Hı hı.
Bu sıralamaya göre Türkiye'den giren üniversite sayısı çok fazla değil ama Doğuş Üniversitesi ilk 2000 içinde, tüm dünya üniversiteleri içinde ilk 2000 içine girmiş durumda ki şöyle söyleyeyim, bu durumda olan vakıf üniversitesinin sayısı sadece 11 tane. Buna karşılık genellikle sıralama yapılırken tıp fakültesi olan ve olmayanlar ayrılıyor.
Hı hı.
Çünkü bilirsiniz tıp fakültesinde yayın çok daha fazla yapılır. Onlar tabii kotayı yükseltirler. Ama tıp fakültelerini çıkarttığınız zaman Türkiye'de ilk 20 içindeyiz.
Doğru.
Bunu devlet ve vakıf üniversitelerini birlikte sayıyorum.
Hı hı.
İstanbul'da ilk 10'dayız. Sadece vakıf üniversiteleri düşünecek olursak da İstanbul'da ilk 3 içindeyiz. Üçüncü vakıf üniversitesiyiz ki bence bu çok büyük bir başarı.
Ne de 3. Vakıf Üniversitesi?
En başarılı, bunu çok çeşitli kriterlere göre bakılıyor. Yayın sayısı, öğretim üyesi, öğretim üyesi başına düşen öğrenci sayısı gibi bilimsel kriterlere bakılarak yapılıyor. Ve bu sıralamada üçüncü durumdayız.
Peki fizik tedavi bölümü var mı? Açılacak mı diye sormuş bir izleyicimiz. Var mı şu anda?
Fizik tedavi bölümümüz yok ama açılmak üzere bir çalışma yapılıyor diye biliyorum. Meslek Yüksekokulu bünyesinde sanıyorum.
Tamam, biraz sorulara yer vermek istiyorum. Biraz da Twitter'a bakalım neler söylemişler. Bu anlamda mühendislik fakültesi olarak yolda gelecek, yeni açılacak fakülteler var mı? Bir de size neler vardı bir sayalım.
Evet. Bizde neler var? Kontrol bölümümüz var.
Kontrol mühendisliği var.
Kontrol mühendisliği. Onun adı da otomasyon ve kontrol olarak yeni değişti. YÖK'ten karar çıktı.
Bilgisayar var.
Bilgisayar mühendisliği, elektronik haberleşme var. Tabii endüstri mühendisliği, makine mühendisliğimiz var.
Hı hı.
Bunlardan elektronik haberleşme, makine ve endüstride hem Türkçe hem İngilizce eğitim var.
Hı hı.
Diğerleri İngilizce eğitim olarak devam ediyor.
Tamam. Peki şunu da şöyle bir veri vardı. Geçtiğimiz sene paylaşmıştım. Türkiye'de her 5 mühendisten biri mesleğini icra etmiyor diye. Her alanda görüyoruz çünkü mühendisleri.
Evet, tabii.
Yani gerçekten her alanda. Sosyal bilimlerde de çok görüyoruz.
Doğru.
Baktığımız zaman ama bir yandan da yeni mühendislikler açılmaya başlanıyor. Yeni fakülte.
Evet.
Sizce değişen yeni yüzyılın mühendis profili nasıl?
Bence mühendisin her türlü işi yapabilmesinin en önemli sebeplerinden birisi analitik düşünme kabiliyetinin yüksek olması. Dolayısıyla olaylara biraz farklı yönle, farklı perspektiflerden bakabiliyor.
Çok yönlü. Evet.
Çok farklı mühendislik dalları evet kuruluyor. Özellikle örneğin mühendislikle tıbbı birleştiren yaklaşımlar var. Mesela şu anda bizim makine fakültemiz Cornell Üniversitesi'nde Cornell Üniversitesi ile ortak bir proje yapıyor.
Hı hı.
O projede bu çocuklukta yani daha doğmadan kalplerinde kusur olan bebeklerin kalp kusurlarını bulmaya yönelik çalışmalar yapılıyor. Bunlar çok heyecan verici çalışmalar diye düşünüyorum.
Hı hı.
Şimdi bir de dans kulübünden bahsettik, dans festivali.
Evet.
İçlerinde mühendis arkadaşlar da var.
Tabii, tabii.
Dansa da yetenekleri var.
Tabii, tabii.
Evet, yani analitik de vurgusu yaptık ama bazen çok yönlü farklı alanlara da insanların yetenekleri olabiliyor. Biz biraz üniversiteye yönlendirirken senin matematiğin iyi, matematiği seviyorsun, o zaman puanın da yüksek, boşa gitmesin, mühendislik seç diyoruz ama gerçekten sanata da çok evet, becerisi olan, ilgisi olan öğrencilerimiz olabiliyor.
Tabii. Farklı ilgisi olanlar olabilir. Tabii.
Bu anlamda işte kulüpler belki kurtarıcı, hangi bölümü seçerse seçsin o yeteneğini geliştirmek için onlara bir avantaj sunuyor.
Tabii. Evet. Bizim çok çeşitli kulüplerimiz var. Bu arada bir de lise öğrencilerimize örneğin hangi dalı seçeceğini bilmiyor olabiliyor öğrencilerimiz. Onlara yönelik çeşitli yarışmalar yapıyoruz. İşte liseli, evet.
Lisede öğrencilerimizi de yönlendirmeyle ilgili destek oluyorsunuz.
Yönlendirmeye acaba hangi alanlarda yetenekleri var onu keşfetmek için desen yarışmasından tutun işte matematik yarışmaları, tasarım yarışmaları gibi çeşitli yarışmalarımız var.
Peki. Evet, şimdi dans kulübü öğrencilerimize mikrofonu uzattık. Bir de güzel bir dans gösterisi yapmışlar. İzliyoruz.
Bilal merhaba, Doğuş Üniversitesi'nde okuyorsun, dans kulübünde başkansın.
Evet.
Ne zamandan beri dansla ilgileniyorsun?
Ben kendi adıma 3 yıldır dans ediyorum. 4 yıllık ve 5 yıllık arkadaşlarımız da var burada. Birçok üniversiteye gittik elimizden geldiği kadar. Okulumuz da zaten bize gereken desteği de veriyor bu konuda. 3 yıldır festivallere katılıyoruz. Biz kendi adımıza 3. düzenleyeceğiz bu sene. 18 Mayıs Cuma günü Gözü Açan Kültür Merkezi'nde 3. festivalimizi düzenleyeceğiz bu sene. Herkesi bekliyoruz.
Harika. Mühendislikten konuştuk. Dans kulübünü izledik. Aklıma şöyle bir soru geldi. Aslında mühendisliği öğretiyorsunuz orada ama hayat mühendisliğiyle ilgili ne gibi çocuklara fayda sağlanıyor acaba? Kişisel gelişimle ilgili, bundan sonraki hayatlarıyla ilgili. Aslında en çok konuştuğumuz şeylerden biri de o ya. Yani üniversiteler bizi hayata ne kadar hazırlıyor diye. Çünkü okul hayatı bitecek, hayat okulu başlayacak.
Evet, doğru.
Ona da hazır olarak mezun oluyor muyuz?
Bence oluyoruz. Bizim çok çeşitli kültürel gelişim seminerlerimiz oluyor. Her hafta çarşamba günü olur bu seminerlerimiz ve özellikle çocuklarımızın hepsinin dinleyebilmesi için o saatte ders de olmaz. Ve orada farklı kesimlerden, sanattan tutun başarılı mühendislere kadar, üst düzey CEO'lara kadar farklı kesimlerden kişiler çağrılırlar. O konuda çalışmalarını anlatırlar ve çocuklarımızın perspektifini geliştirmeye çalışırlar.
Hı hı.
Bu konuda da başarılı olduğunu düşünüyorum çalışmaların.
Evet, okuduğum bir yazar Souza şöyle bir şey demişti. Eğitim sahteden, yani gerçeği sahteden, güzeli çirkinden, doğruyu yanlıştan ayırt etmemizi sağlamıyorsa ne işe yarar ki demişti.
Kesinlikle öyle.
Galiba bir hayatla ilgili de bakış açısı sunuyor. Bu anlamda üniversitelerimizin de farklı farklı ekoller olarak bazı üniversitelerimizin öne çıktığını görüyoruz.
Evet.
Yani işte bir ODTÜ mezunu, İTÜ mezunu, Boğaziçi deyince.
Doğru.
Doğuş Üniversitesi'nin de şöyle bir prensibi var mı? Bizim yetiştirdiğimiz öğrenciler diye öne çıkardığınız ve yani nasıl bir ekol olacak onlar?
Yani bizim yetiştirdiğimiz öğrenciler hem akademik açıdan çok başarılı hem de dünyayı tanıyan ve uluslararası düzeyde başarı kazanabilecek bilgilerle donanmış öğrenciler olacaklar. Ve buna biz inanıyoruz, boş verin, <laughs> bunu yaptığımıza, yaşattığımıza eminiz.
Yaşatıyoruz.
Çünkü örneğin ben mühendislik dekanı olarak söyleyeyim. Biz bir öğrenciyi, örneğin endüstri mühendisliğinde, biz o öğrenciye ne vermek istiyoruz? Öncelikle programlarımızda mutlaka bunu belirtiriz. Yani biz o öğrenci bir çıktı olarak ortaya çıktığında o öğrenci nelerle donatılsın?
Hı hı. Hı hı.
Önce buna karar veririz.
Yani o kriterleri bilerek ona göre eğitimi konumlandırırız.
Ondan sonra aynen öyle o kriterler belirlenir.
Evet.
O kriterlere bağlı olarak tüm program belirlenir. Onun üzerine her ders acaba o çıktıların hangilerini gerçekleştiriyor? Ona yönelik çalışma yapılır ve bu gerçekleştirildi mi gerçekleştirilmedi mi? Bunun saptanması için de anketlerden tutun işte imtihan sorularına kadar bütünüyle farklı farklı yönlerle de test edilir yapılan çalışmalar.
Hı hı.
Oldukça ciddi çalışmalar yapıyoruz dolayısıyla.
Sizde şu karıştırma her zaman oluyor mu? Can Uysal sormuş. Doğuş Holding'le bir bağlantısı var mı Doğuş Üniversitesi'nin?
Yok.
Sayın Ferit Şahenk bu durumda mütevelli heyeti başkanı mı diye sormuş.
Yok, hayır.
Değil.
Kesinlikle değil. Değil. Doğu Bey, mütevelli heyeti başkanımız, eğitime gönül vermiş, eğitim gönüllüsü bir kişidir.
Ama bu algı hep oluyordur herhalde, değil mi?
Evet, hep oluyor.
Karıştırılıyordur.
Evet.
Sanat ve Tasarım Fakültesi'nin mimarlığın üst kampüse geçme durumu var mı? Merve Alagöz.
Yok.
Yok.
Yok, hayır. <laughs>
Dünya Emekçi Kadınlar Günü dediğiniz için ayrıca teşekkür ederiz demiş Fakih.
Doğuş Üniversitesi Psikoloji Bölümü hakkında bilgi verebilir misiniz diyor. Psikoloji bölümünü düşünüyor.
Doğuş Üniversitesi Psikoloji bölümümüzde çok iddialı bölümlerimizden biridir. Dünya çapında başarılı olmuş öğretim üyelerinin oluşturduğu bir bölümdür ve çok fazla tercih edilen bir bölümdür.
Hı hı hı.
Kesinlikle kendisine öneririm.
Yeni açılan mühendislikte fakülteler olacak mı sorusuna yanıt verelim.
Hı. Peki şu anda inşaat işletmeciliği konusunda bir program hazırladık mühendislik olarak.
Hı hı. İnşaat Fakültesi, İnşaat İşletmeciliği Fakültesi.
Evet, fakülte içinde böyle bir bölüm olacak.
Hı hı. Hı hı.
Bizim yani mühendislik fakültesinin kurullarından geçti, senato ve YÜK'e gidecek. Seneye yetişir mi bilmiyorum.
Yaygın mı, var mı inşaat işletmeciliği Türkiye'de?
Dünyada çok var, Amerika'da var, Türkiye'de yok. Türkiye'de böyle bir yüksek lisans programı var ama lisans olarak daha yok, evet.
Lisans olarak ya ben de henüz duymadım. Peki hangi alanda iş bulacaklar ve ne için böyle bir bölüm açıyorsunuz diye soracağım ama kısa bir aranın ardından bir yere ayrılmayın.
Evet, tamam.
İnovatif çözümler bulmak. Ama bunun ötesinde bir toplumsal kazanca dönüşmesi kısmı var ki asıl mevzu da biraz orada bitiyor.
Kesinlikle evet.
Yani bir fikrim var bulduğumdan ziyade bunu projelendirip toplumsal bir faydaya dönüştürmek ve bunu o şekilde o doğru yere ulaştırma konusunda da bu tür bilgilere ihtiyaçları oluyor.
Tabii. Tabii, evet.
Bütün mühendislerin aslında böyle bir eğitimden de geçmesi gerekiyor, değil mi?
Tabii kesinlikle. Yani şimdi mesela çok moda bir kelime var, inovasyon.
Evet, evet, evet.
İnovasyon işte aslında o sizin söylediğiniz gibi yaratıcı fikirleri gerçekten kar edebilecek bir şekilde hayata geçirebiliyorsanız var.
Şekilde hayata geçirmek.
Yoksa inovasyon olmuyor o.
Hı hı hı. Öznur Yılmaz diyor ki yerimizi mi karıştırdınız üniversitemizin? Acıbadem'de, Acıbadem'de Anadolu yakasının göbeğinde diyor. Başka üniversiteyle mi karıştırdınız diyor.
Evet.
Öznur'cum yok, karıştırmadım. Buradan bakınca bana biraz uzak geldi. <laughs> Yani şimdi ben kanalın mesafesinden düşündüm. Yani orası biraz bana uzak geldiği için affedersin. Yoksa gerçekten kentin dışında olmayan bir üniversitemizmiş. Doğuş Üniversitesi. Biliyordum da zaten. Berke Sürekçi bizim daimi izleyicilerimizden biri. Sinema televizyon bölümünüz var sizin galiba. Var mı? Onu sormuş.
Sinema televizyon bölümümüz bilemedim.
Bilemedi hocam şimdi. Bir dakika, mühendislikten soruyordunuz.
Evet.
Niye ters köşe yaptınız bir anda bana Görkem Hanım diye.
Yani hayır şöyle rektör olmadığım için şimdi bir an <laughs> tereddüte düştüm.
<laughs>
Rektör adına da konuşmak istemedim. Olsa olsa meslek yüksekokulu içinde olabilir ama ben bilmiyorum böyle bir bölüm.
Peki şunu tekrar alanımıza dönelim, bir güven tazeleyelim. Mühendislik fakültesi okumak isteyen öğrenci için vakıf üniversitesi ya da devlet üniversitesi fark eder mi demiş. Neye bakacağız biz demiş.
Yani parasal açıdan biraz fark ediyor ama eğitim açısından fark eder mi diye soralım.
Kesinlikle, ha evet. Bence eğitimin kalitesine bakmalarında yarar var. Devlet üniversitesi veya özel üniversite, özel üniversite yok zaten. Vakıf üniversitesi diye ayrım yapmaları için bir sebep yok. Sadece bakacakları şey o söz konusu fakültede öğretim üyesi sayısı kaç? Full time öğretim üyesi, tam zamanlı öğretim üyesi kaç tane?
Hı hı.
Bunların yayınları, bunların aldığı dereceler, bunlara bakmaları lazım. Yani bir devlet üniversitesi veya vakıf üniversitesinin ayrımında özellikle dikkat çekici özellikler bunlar.
Hı hı.
Onun dışında ille de devlet üniversitesinde veya ille de vakıf üniversitesinde okuması gerekir diye bir ayrım yapamam.
Ama iş bulma açısından belki biraz onu araştırıyor musunuz? Yani öğrencimizin yüzde kaçı şu an yurt dışında, ne kadarı işe yerleşti vesaire. Çünkü onu da sormuşlar. Öğrenci nasıl iş bulabiliyor? Vakıf Üniversitesi'nde okuyor ama sonrasında da bize destek veriyorlar mı diyor.
Evet. Yani mühendislik fakültesi açısından kendim konuşabilirim.
Hı hı.
İş bulmada hiçbir sorun yaşamıyorlar. Ayrıca bizim kariyer ofislerimiz var tüm üniversite açısından da bakarsak.
Ama Hüseyin Aksoy diyor ki ben diyor endüstri mühendisliği alanındayım diyor.
Evet.
Özel sektörle fazla bir işbirliği göremiyorum diyor. Varsa hocam beni belki ben kaçırdım diyor Hüseyin Aksoy, aydınlatsın diyor.
Bir defa bizim endüstriyle şöyle bir ilişkimiz var. Sürekli daha çocuklar birinci sınıftan itibaren 3 tane staja gitme durumundalar.
Hı hı.
Ve bunu zorunlu yapmak zorundalar. Bunlardan üçüncüsü de yönetim stajıdır zaten. Artı bizim bir bitirme projemiz var, bir de bitirme ödevimiz var. Onlar mutlaka özel şirketlerde yapılmak zorunda birebir ve çok önem verdiğimiz çalışmalar bunlar. 3 kişilik jüri kurulur her bir grup öğrenci için. Bir grupta da en fazla 5 kişi olsun diye çalışılır. Ve bu öğrenciler giderler o özel şirkette ki sorunu incelerler. O sorunu çözmeye yönelik bir proje hazırlarlar. Ve şirketler daha sonra çoğunlukla o kadar memnun kalırlar ki onları zaten istihdam etmeye de karar verirler.
Peki meslek liseleri için bir çalışma var mı diye sorar Eray.
Meslek liseleriyle ilgili benim bilgim alanında bir çalışma yok.
Liseleriyle ilgili bir çalışma var mı diyor. Peki bir de şu sorulmuş, burslarla ilgili genelde vakıf üniversitelerini konuşurken hep bir soru gelir. Ben tam burslu girdim, diyelim sınıfta kaldım, sınıf tekrarı olduğunda bu hakkım elimden alınır mı diye.
Evet. Hayır.
Alınmıyor.
Hayır, alınmıyor. Kesinlikle alınmıyor.
Eğer sen tam burslu girdiysen o üniversiteye hakkın alınmıyor ama özel kriterle bir bursla geldiysen, özel bir koşulu varsa, yani bu tercih sıralamasında değil de özel ayrıca bir farklı bir burs türünden girdiyse belki onu kaybedebiliyor başarı bursunu.
Evet. Alınmıyor. Evet. Bizde evet. Yani geçen seneden beri normal şartlarda başarı bursları devam ediyor. Hiçbir sorun yaşanmadı.
Peki Elif diyor ki sizin alanınız hangi mühendislik dalı hem Avrupa'da iyi hem Türkiye'de? Yani ortak paydada buluşan, cevap verebilir mi hocam demiş.
Yani gelişim gösterdiğine inandınız.
Bizim açıkçası Türkiye'de tümüyle, ben Doğuş için söylemiyorum, Türkiye'de mühendislik açısından çok başarılı olduğumuza inanıyorum.
Hı hı.
Avrupa'daki birçok üniversiteden de çok daha başarılı olduğumuza eminim. Elimde çünkü somut kriterler var.
Hı hı.
Zaten mesela Doğuş Üniversitesi de Avrupa EUA denilen Avrupa Üniversiteler Birliği'ne üye bir üniversitedir. Bu da onların zaten ortak kriterlere göre programlarını hazırlamalarını gerektirir. Bu nedenle de onlar arasında hiçbir fark yoktur. Onlar birbirleriyle geçiş yapabilecek saat açısından, kredi açısından uygun programlara sahiptirler.
Hı hı. Peki. Bu arada geçiş demişken biz programın ilk bölümünde Kocaeli Üniversitesi Rektörüyle Bologna sürecini konuştuk.
Hı. Evet.
Sizin üniversitede Bologna sürecine dahil bir üniversite mi?
Tabii ki.
Öğrencilerinizin şikayetleri var mı?
Hayır, yok. Bizim öğrencimiz gerçekten çok uyumlu öğrenci diye <laughs> düşünüyorum. Ben bilmiyorum, bizim öğrencilerimizi çok seviyorum. Şu nedenle çok mütevazi öğrenciler oluyorlar. Öğrenmek için çırpınan çocuklar oluyorlar. Siz de dolayısıyla büyük bir heyecanla bir şeyler anlatmaya çalışıyorsunuz onlara.
Hı hı.
Bizim tabii ki Bologna sürecine bağımlılığımız var. Artı mesela Mühendislik Fakültesi'nin yine şu anda çok büyük bir hızla yapmaya çalıştığı bir MÜDEK, yani mühendislik fakülteleri arasındaki denklik alma çalışması var.
Hı hı.
İnşallah seneye alacağız bu denkliği. Bunu alabildiğimiz zaman zaten tüm Amerika'daki en başarılı üniversitelerle bizim aramızda hiçbir fark olmadığını kanıtlamış olacağız.
Artık süremizin sonuna geldik hocam ama Serkan Coşut da bu bağlamda şunu demiş.
Tamam.
Bizim öğrencimiz uyumludur dediniz ya. Şöyle bir sorusu vardı. Siyasetten konuşulabiliyor mu rahat? Çünkü ben başka bir üniversite ismi vermiş. Orada öğrenciyim, pek rahat konuşamıyoruz biz o konuları demiş. Nasıl? Yani o sizin üniversitenizde, bir de genelde devlet üniversitelerinde mi oluyor bu tür siyasi şeyler? Niye bu öğrenciler böyle ben et diye süt diye karışmam havasında mı var mı?
Evet.
Niye?
Yani bizim öğrencilerimiz maalesef pek kendilerini o konuda göstermiyorlar.
Aslında bu çok da iyi bir şey değil yani. Siyasette bir duruşu da olması gerekiyor öğrencinin. Hmm.
Yani Doğuş Üniversitesi'nde ben bunu fark edebiliyorum. Ama bizde hani üst yönetim olarak buna bir karşı çıkma diye bir olay yok. Onu eminim. Ama çocukların kendisinde bu kadar büyük bir merak olmadığını üzüntüyle de görüyorum yani.
Yani kimileri çocuklarımızın siyasete çok merakı var diye üzülüyor.
Evet.
Siz de merakı yok diye üzülüyorsunuz.
Yok, ben tersi.
Doğuş Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Füsun Ülengin bizimle birlikteydi. Çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi haftaya İstanbul Teknik Üniversitesi ve Kadir Has Üniversitesi rektörlerini ağırlayacağız burada. Şunu duyurmak istiyorum. Dün İstanbul Teknik Üniversitesi'nde bir yarışma vardı.
Türkiye Best Mühendislik Yarışması sadece İstanbul Teknik Üniversitesi'nde değil, sırayla Orta Doğu Teknik Üniversitesi, Yıldız Teknik Üniversitesi, Ege Üniversitesi'nin de dahil olduğu bir serüven diyelim bu. Buradan başarılı öğrencilerimiz çıkacak ve Avrupa'da bizi en sonunda seçilen öğrencilerimiz bizi temsil edecekler. Başarılar diliyoruz kendilerine. Hem bu mühendislik yarışmalarını merak edenler için de haftaya görüntüleriyle birlikte karşınızda olacağız. Programın sonuna geldik. Çok teşekkür ederiz. Haftaya görüşmek üzere. Programın sonunda paylas@üniversitemedya.tv adresine eğer üniversiteli hallerinizi gönderirseniz o evde, bahar şenliğinde, kütüphanede, nerede olursanız olun bizlerle o hallerinizi paylaşın. Biz de programın sonunda sizlerle paylaşalım. Görüşmek üzere, hoşçakalın.